Turkish Football'in kalbi, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin arasındaki rekabetle atıyor. Binlerce yıldır süren bu mücadeleden günümüzün en güncel tartışmaları kadar her şeyi ele alacağız. İki takımla birlikte doğan bu ezeli rekabetin nasıl şekillendiğini, büyük maçlarından skandallara, futbolun kalbine dokunan anekdotlara değineceğiz. Tarihimize göre gerçek ve efsanelerden bahsedeceğiz, özellikle de 7-0 ve 6-0 lig maçlardaki gerçekliği ortaya koymaya çalışacağız. Unutulmaz olaylarımıza ve psikolojik savaşın tarihsel yansımalarına bakacağız. Ayrıca, bitti denilen maçların nasıl döndüğünü, büyük tartışmalarımıza temas edeceğiz, şike iddialarından teşvik primlerine, federasyon kararlarına. Tarihe geçen simge anlara da değineceğiz, Kadıköy'de bayrak dikme olaylarından, Sulu Derbi gerçekliğine kadar hepimizin bilmediği anları ortaya çıkaracağız. Tribün savaşlarının tırmanışını ve büyük maçların öykülerini anlatırken, tarihinin en unutulmaz maçlarını tekrar hatırlayacaksınız. Büyük bir mücadele, her anın öyküsünü keşfedeceğiz. Galatasaray ve Fenerbahçe tarihe nasıl dokundu? Hepimizin sorusunun cevabını bulacağız.